Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Yine Minecraft'la ilgili güzel şık bir video olacak. Hatırlarsanız Mini G P Monster'ı tanıttım. Sonra e, ne denirdi ona ya? Heh. Mobil uygulamadan animasyon yapmayı tanıttım. Şu anda e, şey tanıtacağım. Nasıl kendi skininizi yapabileceğinizi veya hazırdan skin alabileceğinizi. Evet. Kendi skininizi yapmak daha güzel, hoş olur bence. Ben kendi skinimi o öyle yaptım. Şimdi Skin Toolkit diye bir şey indireceğiz. Google Play Store'dan Skin Toolkit yazarsanız çıkar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü skin var. Hepsini ben karıştırdım. Bakın şimdi. Şu benim skinim. Kendi yaptığım skin. Şu Barış oyununda Flash olmuş. Şu Aziz Gaming, şu uyku oyuncu. Hatırlamıyorum şunu. Blue Rolling Game. Bazı insanlar ben ve Rolling Game'in benzediğimi söylemiş. Bakayım. Harbi lan benziyor. Ama yüzle şey ben, yüz çok benziyor. Yüz çok benzemiyor. Diğer yerler benziyor. İşte e, her neyse. Sonra şu Fly, şu Hulk, şu Ahmet Ağa ağız koydum. <laughs> Sonra Batuhan Çelik Herobrine olmuş burada. Burada ben Galatasaraylı ben. Yine ben yaptım. Burada Buraka var. Aa, Buraka'ya bir tavsiye ederim. Bence kıyafet giysin benim yaptığım gibi. Buraka'yı ben biraz kurcaladım. İşte Herobrine, sonra Türkçe takıntılı oyuncu. Şey ilk yaptığım skin berbat olmuş biliyorum. Sonra şu Burak oyunda. Aha, Batuhan Çelik Superman olmuş. Oyun konsoldan Serdar Ulti olmuş. Ultimate Kılıç Şoro Kılıç Şoro Kılıç Şör olmuş. Şu Rolling Game Hawkeye okçuluğundan dolayı. Şurada Batman falan var. Ben Spider-Man'im. Pes etmememden dolayı. Şurada Aziz Gaming var. Onu bilmiyorum neden o. İz sürmeyi biliyor galiba. Şu kamuflaj olmuş toprak var. Kamuflaj olabilirsiniz. Troll kafası. Durun bak. Troll kafayı neye koydum? Buraka. Pandi'yi neye koydum? Pandik tabii ki de. Ne olabilir? Pandik tabii ki de Flash olabilir. O anlamda pandik değil. Şurada hani kötü Flash pandik olmuş. Acımasızlığından dolayı. Buraka çok troll olduğundan dolayı troll. Burak oyunda çok güçlü biri olduğundan dolayı güçlü. Her neyse onları göstermeyecektim zaten. Şimdi göstermiş oldum. Nasıl skin yaparsınız? Mesela şimdi şu Wolverine Gaming'i ekleyeyim.
Nasıl yazılır lan bu? Wolvarot Gaming. Wolvarot Gaming. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı. Böyle değil miydi lan? Wolvarot Gaming. Gaming. Wolvarot Gaming. Ee. Dur şunu, şu yazıyı değiştireyim. Wolvarot. Wolvarot. Rot. Rot. Wolvarot. Ha, oldu mu? Ya böyle değil miydi ya? Wolvarot. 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 Öyle deneyelim. Neyse şu an önemli değil. Bir skin yapayım mesela. Durun. Hmm, skinim. Açayım yeni skin. Öyle mi? Değil. Neydi ya? Ya abi ben de unuttum ya. Kesin video çekiyorum diye unuttum. Import. Neyse boş verin işte. Hmm, şu skinimi Kopyalayayım bir. Siz böyle yapmayacaksınız. Yeni bir skin gelecek size açtığınızda uygulamayı. O yeni skin mesela böyle her yer çıplak olacak. O anlam sikitme anlamda değil. Tövbe tövbe. Bir de şimdi şöyle mesela skinime başlayayım. Kafası kalsın. Kafayı hiç uğraşamam. Şu rengi kırmızı yapayım. Mesela aslında kırmızı olur lan bana. Artık İsmet R G'ye de benzemem. Evet, şöyle bayağı bir skin yapıyorum kendime. Bayağı uyduruyorum. Skin'i şu an evet. Burası böyle olsun. Ön tarafı. Arka taraf da böyle olsun. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Oh, oh. Yan taraf da böyle olsun. Oo, vallahi mis gibi oluyor skinim. Hiç kimseye benzemeyeceğim. Bunu da kullanayım der diyenler evet abi desin. Kullanabilirim yani. Yeter ki siz isteyin. Bottum. Botumu da şöyle yap. Oh abi. Mis gibi resimci oldum. Burası böyle kalmayacak. Kalmayacak. Top yani ön taraf şuradan şöyle yapacağım. Tamam. Tamam. Tabii şu güzel kolları da falan. Ee, kesin daha demin dediğim şeyi biraz hızlandırmışımdır. Çünkü çok kötü bir şey dedim. Tövbe tövbe. Hızlandırmayı unutursam bitti oğlum ben. Bittim bittim. Ah, yanlışlıkla şuraya şey yaptım. Sıçtım. Şurada rengi böyle kamuflaj edebiliyorsunuz. Zaten varmış da ettim yine ben. Tamam. Kırmızı renkçimize devam edelim. Right. Bunun da yine her tarafı kırmızı olsun. Kırmızı yakıştı aslında.
Ya reklamlar falan. Back, left, right, bottom. Bottom alt taraf. Alt demek ellemeyeceğim. O yüzden üst taraf da böyle kalsın. İşte siz beni anladınız. Ben durdurup yapayım hemen şunu. Nasıl bak olduğunu görün. Siz beni anladınız işte, bu kadar ya bu da. Arkadaşlar bu skin'i kullan diyenler bu videosu, bu videoyu beğensin. Skinim böyle şık bir şey. Bu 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 bu. Evet, bu skin'i kullan diyenler beğensin. Kullanma diyenler beğenmesin. Ben ciddiyim. Kullanma diyenler beğenmesin. Kullan diyenler beğensin. Evet. Benim videolarım, takipçilerim, güzellerim. Lütfen bu skin'i beğenin Allah'ım. Ben çok beğendim çünkü. Bu skin'i kullanmak istiyorum. Diğer skinim bok gibiydi. Bok. Pırt pırt. Pırt pırt. Her neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, like atın veya atmayın. Çünkü bu videoda beğenmez, bu skin'i beğenmezseniz atmayın dedim. Atın, beğendiyseniz atın, beğenmediyseniz atmayın ve yorum atmayı unutmayın. Ya da yorumlara yazmak isteyenler varsa abi kullanma diyebilirsiniz. Abi değil. Abi değil. Kanka, aga. Reis, Deniz Reis kullanma abi. Abi kullanma diyebilirsiniz. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay.